Olmasına bile dayanacak derecede sağlam üretilirler.
E, sizin teoriniz ne, ne hocam? Neden sinyal göndermedi? Yani e, antenin kırık olması değil.
Benim teorim muhtemelen muhtemelen anten kırıksa bile daha önceden kırıktı. Kazadan önce kırıktı. Çalışmıyordu. Ya da birileri kırdı. Yani böyle bir şey olamaz. Bu takdirde o cihazı üreten fabrikayı sorgulamak gerekir. Eğer öyleyse bu çarpmayla anten kırılacak ve cihaz görevini yapmayacaksa o cihaza lisanslandıran, kullanımına müsaade eden firmayı sorgulamak gerekir. Çünkü kaza anında kırılıp iş, işe yaramayacak bir cihaz niye üretilir ve neden takılır helikopterlere? Bu tez bana göre yanlış. Bu cihaz kuvvetle muhtemeldir ki daha önceden arızalıydı. Şimdi arızalıydı dediğimiz zaman sonuç nereye gelir?
Hocam peki e,
Bu şirketin iyi denetlenmediği noktasına gelir. Kaza anında anten kırıldı, bu yüzden çalışmadı dersek şirket de kurtulur, herkes kurtulur. Ancak o soruyu bir de üreten firmaya sormak lazım. Üreten firma kaza anında antenin kırılmasına ne cevap verecek? Bir de ona sorun bakalım. O ne diyor? O ne diyor bakalım? Üreten firma bunu kabul edecek mi? Etmeyecek. Kesinlikle etmeyecek. Sonuçta onlar itiraz edecek. Bizim cihazımız anteni kırılmadı, kırılmaz, çalışır diyecek. Bana göre doğru bir iddia değil. E L T. Evet.
Siz helikopterde uçtunuz mu?
altı yüz elli saat helikopter uçuşum var. Kurtarılamayışının tek sebebi var. Bizim hava arama kurtarma teşkilatımızın silahlı kuvvetlerin haricinde olmayışı. Yasalar iki bin dokuz yüz kurtarılamayışının tek sebebi var. Bizim hava arama kurtarma teşkilatımızın silahlı kuvvetlerin haricinde olmayışı. Yasalar iki bin dokuz yüz yirmi sayılı kanun bu konuda Ulaştırma Bakanlığı'nı sorumlu kılmış. Yasa elimde. Hazırladığım raporu vereceğim. iki bin dokuz yüz yirmi sayılı kanunla Ulaştırma Bakanlığı bu görevi bir, Deniz Müsteşarlığı ile deniz ve göllerde, Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü ile de kara ve adalarda yapmak üzere görevlendirilmiş. Ancak gelin görün ki Türk Arama Kurtarma Yönetmeliği iki bin bir yılında çıkarılmış olmasına rağmen sekiz yıldan beri Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü bu anlamda yasalarla kendisine verilmiş olan görevi yerine getirmek üzere ne araç gereç almıştır, ne teçhizat almıştır, ne de bir tek personel görevlendirmemiştir. Tamamıyla başıboştur. Silahlı kuvvetlere ihale edilmiştir. Silahlı kuvvetlerin asli görevi değildir. Silahlı kuvvetler kendi arama kurtarmasını yapar, ancak Bu yasa gereği ana arama kurtarma koordinasyon merkezine hava aramalarında destek unsur olarak yardımcı olur. Buradaki asli görev Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'ne verilmiştir. Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü maalesef mevcut kadrosuyla, mevcut personel sayısıyla, mevcut teşkilatıyla bu görevi yapabilecek yeterlilikte değildir. Bırakın yeterliliği, tek bir personeli dahi yoktur. Neyle yapacak? Ama yasaya karşı, yönetmeliklere karşı sorumlu olan kuruluş Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'dür. iki bin dokuz yüz yirmi sayılı kanun, beş bin dört yüz otuz bir sayılı kanun, Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'nün kuruluş kanunu. Arama kurtarma görevlerinde Hava Arama Kurtarma Teşkilatı'nın Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü tarafından kurulmasını, yirmi dört saat esasına dayalı olarak işletilmesini emretmektedir. Yasanın emri yerine getirilmemiştir. Görevi ihmal suçu işlenmiştir. Eğer Sayın Başbakanım bu konuda görevi ihmal suçu işlenmedi diyorsa, benim hazırlamış olduğum raporu kendisine de gönderdim. Lütfen okusun, ondan sonra söylesin. Mahiyetindekilerin kendisini yanıltmasını, yanıltmış olduğunu kesinlikle görecektir. Benim başbakanımdır, benim cumhurbaşkanımdır. Kendilerine mektup gönderdim. Acil durum çağrısı yaptım. Kazadan dört gün önce. Burada vereceğim. O halde bir vatandaş olarak, bir havacı olarak talep etmek hakkımdır. Taşımış olduğum yolcuların can güvenliğini korumak bana yasalarla verilmiş olan görevdir. Taşımış olduğum yolcuların can güvenliği korunamamakta. Yarın bir kaza olsa benim yolcularım da benim de hayatım tehlikededir. Eh, zavallı köylüler kurtarma görevi yapıyordu. Onlar hakkında da soruşturma açılırsa köylülerden de mahrum kalacağız demektir. Yaralı halimizle sizin meslektaşınız gibi kendi derdimizin çaresine düşmekten başka imkanımız kalmıyor.